Bak şu sefer Minecraft'ta parkur haritasına kaldığım yerden devam ediyorum. En son burada kalmıştık, devam ediyoruz. Şimdi sizinle beraber bu bölüm parkuru bitireceğiz inşallah. Zaten son yerine geldik, baksana. Hop. Şimdi yukarı çıkacağız arkadaşlar. Bakın son parkur haritamız. Bak bu son yeri şey parkurda Minecraft spiral parkur haritası. Pa parkur spiral haritası var ya böyle dönemeçli. Ona benzetmişler. Zaten aynısını yapmışlar arkadaşlar. Allah. Son burası kaldı zaten parkurumuzda. Şöyle çıkalım. Video kısa olabilir arkadaşlar. Çünkü hızlı bitirebiliriz parkurumuzu. Allah. Düşüyordum. Hop. Hop hop hop. Hop. Tamamdır. Allah. Tamamdır. Allah. Geçmişim diyelim arkadaşlar biz buralar. Buraları geçmişim diyelim. Çok güzel yapmış ama parkuru. Tamam. Mükemmel yapmış. Şimdi bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne lan? Bu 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 bu. O ne? Bu ne? Yuh. Çok iyi yapmış. The end. Bitirdik arkadaşlar parkuru. Parkuru bitirdik. Dur bir dakika bir bakayım. Baksana çok güzel yapmış bu arada, adamı beğendim arkadaşlar. Adam parkuru çok iyi yapmış. Rank A. Hile yaptık ama. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Bazı yerleri hile yaptık ama arkadaşlar parkurumuzu gördüğünüz gibi bitirdik. Bayağı mükemmel yapmış adam. Yani zaten parkurla yapımcısı aynı. Parkurlarımız bitti. Artık arkadaşlar bir sonraki parkurlarda ne isterseniz bakın bunu oynadık. Bunu da oynadık. Bunu da oynadık. Bunun ikincisini de oynadık. Üçüncüsünü de oynadık. Bunu da oynadık. Bunu da oynadık. Bunu da oynadık. Bunu da oynadık. Hepsini oynadık arkadaşlar. Hiçbir parkur kalmadı artık. Parkur Town arkadaşlar bir e, coming soon yazıyor. O ne zaman çıkar onu da bilmiyorum. Neyse bu videoyu bitirelim. Size teşekkürler. İyi günler. Kendinize bakın. Görüşürüz. Anlamadım. Bye bye. Video.